Ok yaydan çıktı artık. Geri dönüşümüz yok.
Allah sen büyüksün. Babamı bize bağışla ne olur.
Burada binlerce cengaver kılıç kuşanmış beklerken sultan niye gelmiyor?
Kafesteki Şehzade Mahmud'a haber versek mi?
Bunca zamandır Ahmet Hanımızın göçmesini mi beklersiniz?
Buldum Dilruba'yı.
Daha seni benden alanı bulacağım.
Halil yardım et ne olur.
Hepimizi öğrenecekler. Pehlivan Halil diye bir adam peşimizde.
Zehir verdiler hünkârımıza.
Benim sadrazamla Halil'le davam var. Candan geçilir, davadan geçilmez.